Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bölümde sizlere polis, itfaiye ve distriktlerden e, biraz da olsun bahsedeceğim. Önce e, bir de eşsiz binalardan bahsedeceğim. Önce e, polis departmanımızı yapalım. E, hatırlarsanız önceki bölümde e, milestone'umuz şurada. İkinci milestone'umuz, yani yol taşımız açıldı. Worthy Village, değerli köy. yedi yüz elli nüfusa ulaşmıştık. Yeni bölge alabileceğiz. Distriktler inşa edebileceğiz. Daha doğrusu distriktler, e, ilçeler kurabileceğiz. Şimdi fire ve polis, ateş, itfaiye ve polis departmanımızı yapalım. Önce polis departmanımızdan başlayalım. Şöyle polis istasyonumuzu aynı hastane ve eğitim binalarında olduğu gibi merkeze, şehrin içine yapmaya çalışıyoruz. Yeşil alanlar polis departmanının devreye gezeceği alanlar. Bunu seçelim. Bu şekilde inşa edelim. Bir de arkadaşlar e, itfaiye departmanımızı yapalım. İtfaiye departmanını arkadaşlar e, endüstri alanınıza yapacaksınız. Daha doğrusu power plant, enerji istasyonunuzun bulunduğu yere yakın yapın ki e, daha iyi fayda sağlasın. Çünkü eğer endüstri alanınızda bulunan enerji istasyonunuz yıkılırsa, e, paranız yok ise, e, bütçenizde paranız yok ise şehriniz çökecektir, e, batacaktır şehriniz. Evet, şimdi itfaiye alanımızı kurduk. Polis departmanımızı kurduk. Bir de arkadaşlar size e, eşsiz binalardan bahsedeceğim. Eşsiz binalar e, her milestone'unuzu tamamladığınızda, yap-, yol taşınızı tamamladığınızda belirli aşamalarda açılıyor. Görüyorsunuz, e, yeni ikinci seviye binalar açılacakmış. Futbol istas-, e, futbol alanları, Tiny Town'da bunun gibi şeyler açılacak. Şimdi bende açılan Lazaret Plaza var arkadaşlar. Lazaret P-, Plaza nasıl açıldı? Çünkü ben Medical Center yaptım. Hemen bunu yine şöyle göstereyim. Denizin üstünde, nehrin üstünde gürültü kirliliği veriyor ortadaki baloncuk. Diğer yeşil baloncuk ise, e, halkınıza mutluluk veriyor. Ben o yüzden, e, daha az etkilenmesi için gürültü kirliliğinden şu bölgeye inşa edeceğim. E, daha doğrusu tam şuraya inşa edeceğim. Polis karakolunun yakınına inşa edeceğim ki, e, şehrimin birçoğu bundan faydalansın. Hatta şuraya inşa edebiliyor muyuz? Hayır.
Şuraya yapalım. Şuraya yaparsam iyi olacak. Tam buraya inşa edeceğim ki şehrimin, e, mutluluğu artsın arkadaşlar. İlk bu bölümde arkadaşlar size eşsiz binalardan bahsedecektim ve polis departmanı, a, yangın departmanı, itfaiye departmanlarından bahsettim. Bu eşsiz binalar arkadaşlar, siz eğer bir belirli şartları tamamladığınızda, mesela şuradaki Statue of Wealth tamamlamam için beş yüz binden fazla paramın olması gerekiyormuş, e, benim kasamda. O da dolduğu zaman bu binayı da açabileceğiz ve Statue of Wealth zenginlik heykelini de inşa edebileceğiz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi belirli şartları tamamladığınızda diğer kayıtlarınızda da bu binaları yapabileceksiniz. Önemli olan herhangi bir kayıtınızda bu şartları yerine getirip görevleri tamamlamak arkadaşlar. Şimdilik size bahsedeceklerim bunlardı. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.